Diğer haritaları da deneyin. Hepsini oynuyoruz da ben şeyi hiç sevmedim bu arada ya. O ikinci sıradaki var ya, sarı harita. Onu bir sevemedik ekipçe ya. Belki gene bir şans veririz ona. Yoksa diğeri güzel. Diğerini sevdik. <clears throat> Ha şeyi okuyacaktık. Durun. Gerçi birazdan okuyalım. Bir ninja tekniğiyle ilgili bir şey gelmişti. Bağış. Yağmur en aşağıda. Tamam.
<clears throat> Evet abi. Doktor.
Neredeydiniz abilerim?
Burada adam ölmeyi başardı ya.
<laughs>
Canlarım, can, can, canlarım ciğerlerim. Şimdi şöyle söyleyeyim. Sağ tarafa gidenleri Osman'ı gördüm. Engin'i gördüm.
Hı hı.
Ee, İmran, Ebu Bekir sonradan geldi ama.
Ebu Bekir abi.
Ebu Bekir sonradan geldi. Neredeydin Ebu Bekir?
Evet, bizim yanımızdaydı.
Senin,
Suat da benim yanımdaydı.
Ha, sağ, pardon. Ben en baştan beri sağdayım ya.
Şeyde, kafeteryadaydı.
Sağda o şey. Aynen Viper'ın görevini yaptım abi. Sonra sağ alta indim.
Ee, benim
Sen neredeydin?
Bir saniye.
Pirtikal sen neredeydin?
Suat'la birlikte kafeteryadaydım. Bu çöp dökme görevi var ya, onun yanındaki görevdeydi.
Kafeterya değil ya orası.
Kafeterya orası. Ee, download yaptım.
En aşağı benzindeydik biz.
Hayır, ondan öncesini soruyor.
He tamam.
Aha birbirlerine düştüler.
Orada da yeşil vardı yanımızda. Ben İmran diye gördüm onu. O sonra sağa gitti.
Ebu Bekir abi.
Bu silah yerine gitti dediği göreve gitti.
Yok Ha, şey-
Sen nereden geldin?
Sağ taraf.
Yağmur benim yanıma çöp dökme yerine nereden geldin?
Sonra- Ha, Kafeteryadan aşağı indim. Seni gördüm. Sonra Suat da oraya gelip Suat sola doğru gitti.
Berkay sen neredeydin?
Ben bu reaktör odasından aşağı indim, elektrik odasına geldim.
En sol tarafa doğru gittin.
İbrahim dediğini okudum.
Tamam. Veysel abi sen?
Ben o çöp dökme yerinde Pirtikal'in olduğu yerdeyim. Yani çöp dökme yerinden sola hiç gitmedim.
Oradaydım.
Bir tek elektriği açtım geldim.
Tamam, o zaman şu anda şüphelimiz Berkay, bilginiz olsun. Hani başka info yok.
<laughs> Hiç şüphelenmiyorum yani, hiç şaşırmadım.
Çünkü çünkü ben Tete'nin ölüsünü şeyde buldum.
Evet.
E, medi- medikalde buldum. Taratırken buldum ve e, büyük ihtimalle oradan ventten de kaçmış olabilir elektrik odasına. Elektrik odasına doğru gidiyorum dedi ya. Hani Berkay'a dikkat edin.
Elektrik odasında Ben soldayım dedim.
Tamam, sola gidiyorsun, elektrik aşağı iniyorum dedin. O yüzden söylüyorum.
Anladım. Tamam.
Berkay bana yaklaşma.
Berkay bana da yaklaşma.
İkinizin peşindeyim full.
Ben de Ebu Bekir abiden şüphelendim.
Diyor ki elektrikleri kes diyor hainken. Elektrik odasına git, oradaki şartelleri onlar düzelttikçe sen bozuyor. Onlar düzelttikçe sen bozuyor İbrahim. <laughs> Deneriz İbrahim, öyle bir şey varsa bir tecrübe ederiz en azından. Şükür şu görevi hiç sevmiyorum ya. Bu görevi hiç sevmiyorum vallahi.
Bakalım bakalım ceset falan var mı buralarda? Ceset yok. Hmm, kimseyi de görmedik ki. Şimdi yerleri alabilir miyim sıradan? Osman kardeşim başla.
Abi birinci olmak ne kadar kötü bir şey. Bu çat diye hemen başlıyorum ya.
<laughs> Başla başla.
<chuckles>
Storage time abi ben.
Sol uç mu?
Sol uç mu?
Storage, storage.
Storage
Ha.
Depo.
neresiydi? Depo. Depo
Orta
Benzin doldurulan,
nere?
aşağısı. Orta aşağı.
benzin doldurulan yer.
Sol aşağı.
Ne ara gittin oraya ya?
He, tamam şimdi Fatih abi sen neredesin?
Ya giderim ben öyle Yağmur.
Ben ad- adminde başladım. Sonra sağdan yukarıya doğru bir tu- tur attım. Şu en aşağıda şeydeydim. Yani o benzinliğin doldurulduğu yerde aşağıda e, yaprak dökme yeri var ya.
Tamam. Tamam abi. İbrahim.
Ben siyah ekrandaydım, hala siyah ekrandayım.
Nasıl?
İbrahim ama yerinde değil sen.
Güzel taktik.
Sen o
Ben şu an sadece siyah bir ekran görüyorum. Başka hiçbir şey görmüyorum.
Oyu- oyundan düştü büyük ihtimalle.
Allah Allah.
He, doğru.
Beni beni yollasanıza ya.
Ben kafeteryanın oradan çıkarken gördüm.
Tamam. Berkay. Berkay.
Bekir abiyle en soldaydık.
Ebu Bekir abiyle en soldaydınız. Tamam. Yağmur.
Kamera odasının oradaydık en son.
Ben e, bu oksijen odası ile diğer oda arasında Osman'ı bayağı bir kovaladım elektrik kesildiğinde. Sonra beni atlattı. Benzin odasına gitmiş. Çok hızlı bir şekilde, bilmiyorum nasıl.
Dodge'ladım.
Do- Bayağı dodge'lamış
Ninja Osman.
Hmm, Veysel sen neredeydin?
yani.
Ben sol altta en altta bir görev var. Kırmızı kareye yapıyor ya. Onu yaptıktan sonra ortadan yukarı kafeteryaya çıktım.
Hmm, cesedi ben bu arada elektrik odasında elektriği açmaya gitmiş e, Engin kardeşimiz. Orada kaydetmişler.
Vah garibanım vah.
Şimdi olay yerine yakın çok kişi var.
Elektrik kesildiğinde görmüştüm yani.
Veysel abim, Osman, Berkay ve Ebubekir abi.
Ya olay her harita küçük zaten.
Ama
Osman değil, Osman
Ya
<chuckles>
şunu
değil büyük
Yağmur,
da şunu da
ihtimalle.
İbrahim olamaz da Yağmur'la Fatih abi de olabilir tahminimce.
bak şunu
Yani Osman.
ne
unutmayın.
Heh.
alaka?
Ben Yağmur'la sağ tarafta bayağı bir durduktan sonra aşağı geldim yani.
<laughs> Herkesi saydım ya abi.
Yarım saat falan
Evet evet.
Ben de ben, ben de sizin oradan geçtim, aşağı görev yaptım, sonra yukarı çıktım.
sağ taraftan. Ben seni hiç görmedim Veysel abi.
Ben yazdım abi.
Tamam.
Yazdım seni Veysel abi kara listeme.
Ya bırak Osman ya. Beni niye yazıyorsun? Silin onu. Boş ver, kalem harcamayın.
Silerim Veysel abi, silgim var.
E İbrahim'i atmadık.
Hmm. Şu elektriği bir tamir edebilir miyiz arkadaşlar? Ekip çenek. Kim bu? Mor kim ya? Osman. Ee, güzel. Bura kalabalık ya. Burada bir aksiyon çıkmaz. <laughs> Veysel abi gene geldi. Bir korkutuyor beni ya.
Evet abi. <laughs>
Ödüm koptu.
Evet abi.
Ben bastım. Şimdi sonuçta e, İbrahim'in de düşmesiyle beraber sayımız biraz azaldı. Bir durum değerlendirmesi yapıp risk alacak mıyız diye sormak istiyorum.
Ee, şu an pas geçeceğiz abi.
Abi bence Age of'luyu asalım abi bu.
yedi kişiyiz.
Yani güven kazanmaya çalışma hareketi gibi geldi bana.
Şimdi biri asılırsa infosuz
Bilmiyorum.
Oyun biter.
masum giderse oyun biter.
Bir de
Evet, pas
Ben
hain de olabilir İbrahim.
geçeceğiz. Bak cesedi elektrik odasında buldum.
ben o yüzden Age of'luya verdim abi.
Oradaki havalandırmalardan gitmiş olabilir. Berkay ya da Ebu Bekir abi. Veysel abim olay yerine yakında. Osman ye- ye- şey
Ninja taktiği değil mi?
Ya şöyle.
yakında.
O, orada Berkay beni sağ en alttan sol en üste kadar kovaladı.
Ya ben olay yerinde değildim de neyse.
Bildiğin gibi değil öyle.
Çok uzun süre beraber miydiniz abi? Sonradan mı geldi Berkay?
Full beraberdik.
Aynen. Yo, uzun süre ba- beraberdik aynen.
Tamam. İki hain olabilirler ya da olmayabilirler.
Full kovaladı beni ama.
Tamam.
E, Ama
İki
Ya da Suat git
ben
hain var oyunda hala hatırlatırım.
ya da Suat gitti öldürdü bastı falan yani haberiniz.
aynen.
Olabilir
Her
Bir iki
olabilir.
ihtimal var.
Ninja taktiğiyle yapmaya çalışıyorum.
Şimdi ben bir herkes şu an düzgün bir info alamadık. Bilgi toplayamadık. Niye böyle oldu? Ben Veysel abimden çok şüpheleniyorum ya. Ben oraya gitmem. Ben söyleyeyim, o tarafa gitmem ben. Geldi Veysel abi. Ya biliyorum ya, kafayı yiyeceğim ya.
Abilerim, ablalarım, Veysel abi asarak ilk e, kilimizi alalım abi.
Ben de görüşteyim
Nasi.
<laughs> Ring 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 ring.
çünkü Veysel ile Suat sol tarafa gitmişti. Yağmur'la biz Medbay'de bekliyorduk.
Nasıl?
Nasi.
Ben direkt Veysel abi gördüm.
Peki bir şey sorabilir miyim? Peki bir şey sorabilir miyim? Ee, Oflu sen elektrik odasına nereden geldin?
Tabii ki. Elektrik odasına en sağdan yukarıdan dolaşarak
Nereden geldin?
Ebu Bekir abi
Geldin.
kafeteryanın sağından başladım. Aşağı doğru dolaştım.
olabilir.
Öyle sol tarafa doğru geldim.
Kilidi sol alttan mı gördün?
Kili en sol köşede gördüm. Benzin doldurulan yerde.
Tamam. Başka info olmadığı için senin infona güveniyorum.
Ben orada değildim ki. Beni nasıl gördün sen ya?
Yanımdan geçtin abi.
<laughs> Veysel abinin hareketlerinden bellendi bence. Bellendi yani.
Yani beni asarsanız kaybedersiniz arkadaşlar.
Abi ben Osman'a güveniyorum. Ve ben görmüştüm Veysel abi Osman'la giderken.
Senin yanında bir var dedim.
Aynen.
Herkesin de gözü benim üstümdeymiş mübarek.
<laughs>
Parmakla gösterilen adammışım o zaman oyunda. Hadi bakayım asın beni.
Görüşürüz. Veysel abi görüşürüz.
Barış sana oyun arasında bakayım kardeşim ya.
Kendine vermiş oluyor.
Ee, Furkan. Şey. Haini izleyelim. Her oyun arasında bakıyoruz. Kim olabilir? Ben Berkay'dan şüpheleniyorum gene bu arada ya. Bak kamera izliyor abi adam. Kamera izliyor. Genelde hain izler kamerayı. Veysel abi göstersene diğer haini ya. İzleyelim Veysel abi. Diğer hain kim? Diğer hain. Ha Berkay mı? Tamam. <laughs> Berkay'mış diğeri. <laughs> Osman'ı kesti. <laughs> Ha görev. Görevlere görevlere odaklanalım. Görevlere odaklanalım. Zaten kesişini gördük. Bu ne ya bu?
Tamam.
Evet.
Yağmur'u da öldürmüş.
Oflu, sen mi Berkay'ı uyutuyorsun? Berkay mı seni uyutuyor?
Ee, ben halen Berkay diyorum abi. İlk şüphelim Berkay'dı, halen Berkay diyorum.
Şimdi şöyle, ikinizden biri diğerini uyutuyor. Ama hanginiz hanginizi uyutuyorsunuz?
Abi ben görevim bitti, bekliyordum orada. Gördün beni zaten.
Şöyle bir şey var. Şimdi ben ilk emergency'yi çözdüğümde aşağı döndüm. Yukarıya geldiğimde Oflu ile Berkay arka arkaya siz geliyordunuz abi.
Ben en soldaki son görevimi yapmaya gittim. Geri döndüğümde, geri döndüğümde de Pirtikal'ın ölüsünü buldum.
Şöyle anlatacağım.
Tam kapının dibinde.
Şimdi sizin tam sen sen önde, Berkay arkadan geliyordu. Eyvallah. Ben oradan Viper'ın odasına girdim mi?
Evet.
Girdim. Ondan sonra Portakal yanımdan
Ben şöyle bir şey söyleyeyim mi abi?
<laughs> Berkay tam bordo bereli.
çıktı gitti mi? Çıktı gitti.
<laughs> İyi oyna iyi.
Ben geldim ki adam ölmüş.
İkisi gittiler ya, ben şeyin başında görevler bitti zaten.
İkisi gittiler diye bir şey yok. Ben hiç kimseyi görmedim. Pirtikal falan gördüğüm yok.
Tamam.
Ben, ben
Portakal'ın e, kili nerede abi?
direkt kafeteryanın sol tarafında, med- medikal tarafındaki kapıda. Kafeteryanın soldaki kapısında direkt. Direkt kapının üstünde.
Tamam. Okey.
Ben Berkay'a vereceğim abi oyumu.
Ee,
Yani otuz üç saniye var. Çok net yani. Şu an yüzde elli gidiyor. Belki sensindir. Senin çünkü rol yapma yeteneğin çok iyi olduğu için.
anladım.
Ama ben olmadığımı biliyorum.
Yok.
Ben son görevimi yaptım.
Berkay sen ne diyorsun? Sence ben miyim Oflu mu?
Sen sağdan geldin, olma ihtimalin yok.
Ha.
Yağmur'un sola gittiğini gördüm Ecoflu'yla Ecoflu.
Abi o- oylarınızı verin bakalım.
Ya birbirimize vereceğiz abi zaten, sen şey yap.
Tamam, ben sana söylüyorum abi. İlk kilide öl-, öldüğünde medikalde buldum Tete'yi.
Hadi Ebu Bekir abi. Ah!
Dıp dıp. Dıp dıp.
Kader anı.
Dıp dıp.
<laughs> Acaba doğru adam mı? Acaba kimler kazandı? <laughs>
Benim de.
Yeah.
Helal.
Bu kadar.
<laughs>